Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kurtulmuş Altılı Masa ucube bir teklifte bulundu. Değerli izleyenler, Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından hazırlanan ve çok sayıda Anadolu kanalının ortak canlı yayınıyla izleyicilerle buluşulan Anadolu Soruyor programının konuğu AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş oldu. Gazetecilerin sorularını cevaplandıran Kurtulmuş, Cumhurbaşkanlığı sistemi içerisinde Cumhurbaşkanımız bir kere seçilmiştir ve ikinci kere seçilme hakkı kendi hakkıdır dedi. AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Haziran'da da olsa Mayıs'ta da olsa seçime ramak kaldı. Bazı zorunluluklar dolayısıyla yaz tatili, üniversite sınavı dolayısıyla seçim bir miktar öne alınabilir. Bu bir erken seçim değildir. Bu meclisin feshi kesinlikle değildir. Burada Cumhurbaşkanı'nın meclise feshi hakkı vardır veya meclisin kendisine feshi hakkı vardır ama bu o değil dedi. Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, bu seçim ısrarla iki bakımdan önem kazanıyor. Birincisi yirmi yıldır millet tarafından yapılanlar ibra edilecektir. İkincisi ise Türkiye temel meselelerini çözebilmiş ve kendi meselelerini çözebilen bir ülke. Bizim gibi ülkelerde eğer siyasetin bir hedefi, bir amacı, hedefi yoksa günlük hayatın telaşesi içerisinde kaybolur. Bizim en önemli özelliğimiz şudur. Biz sadece siyasi parti değil, dava partisiyiz ifadelerini kullandı. Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Altılı Masa'nın ucube bir teklifte bulunduğunu söyleyerek, Altılı Masa'nın teklif ettiği şey ne devedir ne kuştur, kendilerinin de bir ortak kanaati yok. Altı artılı masa için sizin derdiniz bir aday belirleyememek değil. Ortak Türkiye'yi nasıl yöneteceklerine dair fikirleri yok. Sonuçta çıka çıka ortaya bir sistem teklifleri çıktı. Bir cumhurbaşkanı seçilecek, bir parlamentoyu seçsin, iki tane seçilmiş varsa bir yerde. Bu sistemin ardında yarı başkanlık derler. Bu teklif ettikleri budur. Öyle ucube söylüyorlar ki yüzde elli artı bir oy alan kişinin elinde hiçbir atama yetkisi yok. Onun üstünde parlamento, onun üstünde anayasa mahkemesi. Bu bir parlamenter sisteme dönüş meselesi değildir. Bu yarı başkanlık sistemidir. Nasıl ve neler yapılamayacağının belirlenmediği bir sistemdir. Bu sisteme geçeceklerse yeni bir anayasa teklifi vermesi lazım. Biz onlara iki artı dört artı ne kadar devam ediyorsa bize oy verin, getireceğimiz sistem budur demeleri lazım. H D P uyandı, dedi ki sizin teklifiniz iki bin yirmi üçü ilgilendirmiyor. Geriye şu kalıyor. iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra bu iki artı dört artılı masa sonrasında nasıl bir süreç oluşturacaklarını kararlaştıramadıkları için öylesine teklifler çıkıyor. Olmaz, dünyada böyle bir sistem yok. altı tane adam bir karar alsın, köşedeki bakkalı işletemezsiniz. Asla başaramazsınız. Bu koalisyonda değil dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.